Yol İş Sendikası Elazığ İki Nolu Şubesi on birinci olan genel kurul toplantısını yaptı. Tek listeyle gidilen kongrede Vahdettin Erten yeniden başkan seçildi.
Türkiye Yol İş Sendikası Elazığ İki Nolu Şubesi on birinci olağan genel kurulu yapıldı. Tek listeyle gidilen genel kurul seçiminde Vahdettin Erten yeniden başkanlığa seçildi. Türkiye Yol İş Sendikası Elazığ Şube Başkanı Vahdettin Erten, çalışanların maaşlarının Türk İş verilerine göre düzenlenmesi gerektiğini vurguladı.
Enflasyonun üç haneli rakamlara geçtiği, tüm yaşamsal ürünlerin üç dört kat katına çıktığı bu günlerde özellikle çalışanlara uygulanan vergi adaletsizliği ise ağır bir yüktür. Tüm işçi arkadaşlarımızın ücretlerinin alın terlerinin karşılığı olan Türk İş verilerine göre düzenlenip huzur ve refah paylarının artırılması kaçınılmaz bir gerçektir.
Elazığ İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ali Şiş, İl Özel İdaresi çalışanlarının en iyi şartlarda çalışması için gayret gösterdiklerini söyledi.
Bizler sendikal hak anlamında her zaman onlarla beraberiz. En iyi şartlarda çalışmalarını, en iyi şartlarda bu çalışma ortamlarını sürdürmelerini biz elimizden geldiğince sağlamaya çalışacağız. Bir kez daha bu seçimin hayırlı olmasını diliyorum.
Bingöl İl Özel İdaresi Genel Sekreter Yardımcısı Muhittin Ağan, pandemi sürecinde sendikanın özverili bir şekilde çalıştığını dile getirdi.
Bir pandemi sürecinden geçtiği bir süreci yaşadık. Bu süreçte sendikamız artı özverili çalışan personelimiz hepsi ellerinden geleni yaptılar. Bu konuda hepsine çok teşekkür ediyorum. Ben bu seçimin tekrardan hayırlı olmasını diliyorum.
Türkiye Yol İş Sendikası Genel Başkanı Ramazan Ağar, özel idarelere sahip çıkılması gerektiğinin altını çizdi.
Küçültülmesine rağmen bizim büyük gayretlerimizle hem özel idaremizi hem karayollarımızı, kısacası kamuya büyük katkı sağlayan bir yol iş sendikası olarak biten kamuyu ayağa kaldırdık. Bulduğumuz hizmetler önemli hizmetler. Bizim özel idarelere bizim sahip çıkmamız gerektiğini biliyoruz. Bizimle birlikte siyasi iktidarında özel idarelerin bütçesinin güçlendirilmesini, ona daha çok katkı sunmasını istiyoruz. Hani özel idarenin yapmış olduğu işler ne devlet suçlarının ne karayollarının yapmış olduğu işlerden geri değildir. Yani kamudaki diğer çalışan kurumları ve buna benzer hizmetleri yapan teşkilatın bütçesini güçlendiriyorsan bizim bütçemizi de güçlendirmeleri lazım.
Ağar, yol iş olarak toplu sözleşme başta olmak üzere sendika üyelerinin kazanımlarının elde edilmesi için mücadele verdiklerini söyledi.
Şu andaki Cumhurbaşkanımız ve bu torba yasasından Ömer Dinçer'i de çağırdı. Aynen yarım saat bu teşkilatın önemini anlattım. Dolayısıyla şu andaki Cumhurbaşkanımız Tayyip Bey Ömer Dinçer'e talimat vererek torba yasadan o kanunu çıkarttırdı. O gün çıkarttıramasaydık bugün özel idare diye bir şey yoktu. Siz de burada yoktunuz. Gittik Cumhurbaşkanı'na Türk İş Yönetimi olarak iki bin on sekizde altı yüz doksan altı sayılı K K ile kadroya geçen arkadaşlarımızı da Türk İş önderliğinde onları da biz aldırdık. Nasıl aldırdık? Karayollarındaki on bin kişiyi örnek göstererek o arkadaşlarımız da kadroya geçti. Özel idareler, belediyeler, mahalli idareler kategorisine girerek maalesef özel idarelerimizde şirket marifetiyle Elazığ Özel İdaresi'ndeki toplu iş sözleşmesinde ise Edirne'dekinde toplu sözleşmenin içeriği aynı, sadece kapağının ismi değişik. Elazığ İl Özel İdaresi, Edirne İl Özel İdaresi. Yani İçişleri Bakanı'nın devreye girmesiyle TÜİS'e kısa zamanda üye yapmamızdan dolayı TÜİS'te özel idare adına TÜİS'te oturup toplu sözleşmemizi tek kalemde yapmış olduk.
Konuşmaların ardından tek listeyle gidilen genel kurulda Vahdettin Erten başkanlığındaki yönetim kurulu şu isimlerden oluştu: Ali Erdem, Akif Yadigaroğulları, Fatih Öztürkmen ve Ömer Faruk Bingölbalı.